Hayırlı sabahlar. Merhabalar herkese. Güne enerji başlamak adına kahvemi her zamanki gibi yaptım. Ve kameranın karşısına, telefonun karşısına geçtim. Şira da burada. Siz görmediniz gerçi onu. Bu sefer yayını odamda yapıyorum. Orada yapmayacağım. Orada ışık vuruyor. Görüntü kötü çıkıyor. Güzel çıkmıyor. Bir karartı çıkıyor. Bir bembeyaz çıkıyor hiç. Direkt güneşin vurduğu yer. Yani mutfak. Gerçi siyah perde çekiyorum fakat yine işe yaramıyor. Bundan sonra burada yapacağım. Ne diyorduk? Hikayemizin geri kalanını tamamlamaya geldim. Buyurun gidiyor Şira. Bakın. Hikaye deyince sıkılıyor. Gel kızım. Hep öyle diyorum ama yarım kalıyor. Çünkü uzun bir hikaye. Ve özet geçtiğim halde tamamlayamıyorum nedense. Yoğun ilginizden dolayı hikayeyi uzatmayı düşünüyorum. <laughs> Arkadaşlar, yine bir gün bu adamla, bu aslında benimki tamamen platonik bir aşkmış da haberim yok. Yani ben karşı kişiyi seviyorum, karşımdaki adamı, ama onun bana ilgisinin olmadığını çok zaman sonra fark ettim. İnsan fark edemiyor yani. En azından zamanla sever diyor. Yani ama o zaman niye böyle? Niye şöyle? Yani önce kendini sevdirip sonra geri çekti. Durum bu. Yine günlerden bir gün, yalnız bu anlattığım hikaye 14-15 yıl öncesine ait. Şimdi çok daha katıyımdır. Katıyım yani. Katı olmak zorundayız. Herkes. Saf falan değilim artık. Gerçekten değilim. Artık biri bana bir şey söylediği zaman hemen hiç, hiç dinlemiyorum bile. Dinlemiyorum. Ona söz hakkı bile vermiyorum. Çünkü yalan olduğunu biliyorum. Neyse, günlerden bir gün yine bu yaz gribini bilir misiniz? Ya da geçirenler var mı? Bilemiyorum. Ama ben yaz gribini çok ağır atlatan biriyim.
Ne oldu? Ondan mı bulaştı? Bilmiyorum. Bir anda salya sümük oldum. Ve benim yaz gribim tam bir hafta gibi bir süre devam ediyor. İnanır mısınız? Ayağa kalkacak halim yok. O şekil hastaneye gittim, serumlar, ilaçlar. Biraz iyi oluyorum. Sonra tekrar devam ediyor. Hiç yani kaç gün, 10 gün gerçekten süründüm diyebilirim. Şimdi diyeceksiniz ki seninki neredeydi? O Çanakkale'de çalışıyordu. Dedim ya, bazen gidiyordu 2-3 ay gelmiyordu. Bir ara 6 ay gelmemişti. Hastalığımın son günü. Kapı çaldı. Açtım o. Ama yani yeni yeni ayağa kalkıyorum. Gerçekten Allah kimseyi hasta etmesin. Çok zor ya. Hele de yani yakınında kimse yoksa daha kötü. Sağ olsun arkadaşlar vardı ama hastalık çok farklı bir şey. Allah kimseyi hasta etmesin. Hastanelerde şifa bekleyen tüm hastalara acil şifalar dilerim. Çünkü ben de bir zamanlar çok hastaydım. Yani hastanede zaman geçiren biri olarak söylüyorum. Neyse açtım kapıyı. Gel kızım gel. Gördünüz değil mi? Gel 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 gel. Benim kızım. Otur hikaye dinle güzel kızım. Dinleyeceğim hikayeyi. Bak kaçıyor <laughs> kaçıyor. Vallahi gitti. O da sıkıldı. İşte hoş geldin. 5 gitti. Ya sen hasta mısın dedi böyle. Direkt dediği şey ne biliyor musun? Aman aman bana sakın yaklaşma. Sesim de aynı bu şekilde. <clears throat> Hastalanmış gibi. Şu an sanki o anı yaşadım. Uzak dur dedi. Ben hani sarılmaya gittim. Bana dedi aa uzak dur, sen hastaysan uzak dur. Geri çekildim ama kalbim çok kırıldı yani. Ne olur lan ben hastaysam hani ölecek misin? Ben vebalı mıyım? Bana niye öyle? Uzak dur uzak dur falan diyorsun. Çok kırılmıştım. Neyse. Ev, dolap bomboş. Tam takır kuru bakır. Gerçekten. Dedim ya, beş para etmez bir insan sevdim. Hayatımda ilk defa, pardon iki kişi sevdim. İkisi de birbirinden beterdi. Yani diğerleri çok iyiydi ama diğerlerinin kıymetini ben bilmedim. Bilemedim.
Bu arada 7 kocalı hürmüz gibi. O kadar olmadı ya. Topu topuna 6 tane kocam olmuştur hayatım boyunca. İlişkim ya. Nerede kaldık? Dolabı açtı böyle. Dolapta bir şey yok. Aynı bu şekilde ha. Konuşma, tavır. Ben de hala gözlerin içine bakıyorum. Hani nasılsın? Ne yaptın? İyi misin? Hastalanmışsın? Hiçbir şey yok. İlk yaptığı şey hemen dolabı aç. Ben karnım aç dedi böyle. Patates vardı gerçekten. Hemen patates kızartması. Çok severdi. Patates kızartması falan yaptım o hasta halimle. Ondan sonra verdim önüne, yedi. Oturduk falan. Ondan sonra dedi ki bana, hadi ya dedi, bir alacağım ben dedi. Varsa biraz koltuk çık bana dedi. Yani konuşmaları bu şekilde. Ben de para yok ki dedim ya. Ben dedim yani ne çalışabildim, hastayım çünkü dedim. Kirayı falan biraz zar zor verdim dedim. Para yok ki dedim yani ne yapayım ya. Borç al arkadaşlarından dedi. Hiç unutmuyorum. Ben kimseden borç isteyemem dedim. Niye borç isteyeceğim ya dedim. Ondan sonra. İyi iyi dedi. 2-1 alamıyorsun he bana dedi. Görüyor musun adamın neler düşündüğünü? Çoktan kafaya koymuş gideceğini. Öyle mi dedim. Ben de böyle bir şöyle bir sanki böyle soğuk su döktüler başından aşağı. Ne iyi misin? İlk zamanlar gibi değil. Bir seneye geçmiş. Cicim ayları geçti. Neyse. Sen dedim bana bak dedim ya. Ben hastayım farkında mısın dedim. Ben dedim çalışamadım. Kusura bakma dedim. Onun bunu dedim. Ağız kokusunu dedim. Çekip dedim evi çekip çekiştiriyorum. Bir güne bir gün dedim. Bir alışveriş, bir ekmek getirmedim bu eve dedim. Aynı bu şekilde. Gerçekten de öyle. Yani şöyle söyleyeyim. Yani birkaç defa tabii alışveriş yapmıştı ama genelini söylüyorum ben. Ondan sonra. Ya dedim, kim dedim evin dedim reisi, kim kadını dedim. Hani ben dedim büyüklerimden dedim böyle görmedim dedim.
Evde bir şey yok dedim. Hastayım dedim. Daha yeni yeni iyileşmeye başlıyorum. Daha 10 gündür dedim yatıyorum. Aramadın da sormadın da. Aradım telefonlarımı da bile çıkmadın dedim. Hiç merak etmedin mi sen beni? İyisin iyisin sen dedi. Domuz gibisindir dedi. Aynı dediği laf bu. Ondan sonra ağır kırıcı konuşmalar. Onur kırıcı şeyler. Gerçi bende de ne onur kalmıştı ne gurur kalmıştı. Bu işte bu aşk, kör kütük aşk dedikleri bu olsa gerek. Ama sonrasında ne oldu biliyor musunuz? Asıl benim canımı yakan olay bu. Burayı iyi dinleyin. Dolap bomboş. Kiramı zar zor vermiş. Bakın durumumu idrak edebiliyor musunuz? Ben bu durumdayken sen git ne derler o kaba tabir kuru yasaklı madde al. Gel yarısını dışarıda iç. Yarısını gel evde salonda sabahın kaçı biliyor musunuz? Sabahın 9'u. 9 bile değil, 8.30 falan. Bu saati nereden biliyorsun diyeceksiniz. Telefondan. Televizyondan haberlere bakıyordum işte o zamanlar. Baktım, kalktım. Gecede yoktu zaten. Geceden yoktu. Sabaha doğru gelmiş. Salonda. Oturmuş. Yani son zamanlarda beraber bile yatmıyorduk yani. Hep bir bahane ben buluyordum, o da buluyordu son zamanlarda. Yani o derece uzaklaşmıştık. Bir baktım, benim arada bir hani makineye atmadığım çamaşırları falan, çorapları yıkadığım kovayı sen salonun ortasına koy. Bir tane de bu içme suyu falan şaşan sular var ya, koy. Oradan bir şeyler çek. Ne olduğunu ilk defa gördüm onu. Sabah sabah evin içi duman. Göz göz görmüyor. Böyle gözler kaymış. Böyle yatıyor. Dediği tek şey ne biliyor musun? Gel bir fırt çek. Aynı bu şekil bana. Sen ne yapıyorsun ya dedim. Direkt böyle. Geliyorum peki böyle. Dur size canlandırma yapacağım. Kızım çekil oradan.
Kıyafetimden dolayı kusura bakmayın. Yeni kalktığım için. Şimdi ben buradan geliyorum. O burada oturuyor. Kova da burada. Aynen bu şekil. Bu ne lan dedim. Ne yapıyorsun sen burada? Bu ne bu? Ne bu lan bu? Ne yapıyorsun sen burada? Direkt gelir gibi bir vurdum böyle. Kova yere düştü. Yere düştü olan bütün sular salona yayıldı. Halım, o halımda, o halıma çok üzüldüm ya. Yeni aldığım halımdı daha. Yani bir hafta oldu ya da olmadı. <sighs> Bütün sular salona, halının üstüne döküldü. Ne yaptın lan sen dedi beni direkt. Birden kalktı. Bana bir tane tokat attı. Bir vurdu bana. O tokat bana, o tokat beni kendime getirdi. Eğer o tokat olmasaydı ben daha çok onu izleyecektim. O tokadı yedim. Hiç sesimi çıkarmadım. Hiç. Odaya gittim. İşte boxer'ları, çamaşırı. Gerçi onları da ben almıştım. Onun bir iki bir şeyi vardı. Bir montu falan vardı. Ondan sonra onları, ona ne ait ne varsa çorap morap hiç direkt hepsini topladım. Çantaya koydum. Size samimi söylüyorum. Allah inandırsın. Ağlayamıyorum bile. O kadar sinirliyim. İçime içime ağlıyorum. Görmesin. Topladım çantasını. Bu arada 15 dakika olmuş. Burada bitireceğiz. Geldim salona. Çantasını salona attım. Al dedim. Pat. Önüne attım. Al dedim çantanı dedim. Kapı orada dedim. Benden dedim bu kadar. Hadi dedim sana güle güle. Aynen böyle söyledim. Bir anda böyle şey oldu. İrkildi böyle. Ya dedi ne yapıyorsun dedi. Böyle şey mi olur? Hemen baktım ayaklarıma kapandı falan. Ayaklarıma kapansan dedim. Ayaklarımın altını öpsen de bana artık köle bile olsan. Seni kabul etmiyorum dedim. Sen dedim bana öyle bir tokat attın ki dedim. Beni uykumdan uyandırdın. Senin gibi bir insana dedim. Senin gibi bir insanla asla ömrümü heba etmeyeceğim. 2 yılım dedim. 2 yılım geçti ama hiç bu kadar aşağılandığımı hatırlamıyorum.
Çek git dedim evden. Yoksa dedim polis çağıracağım dedim. Bu yasaklı madde içtiğin için dedim. İçeri dedim atarlar seni. O değil ben de yanarım yani. Ondan sonra ciddi olduğumu gördü. Baktım. Toparlanmaya başladı. Toparlandı işte. Topladı şeyi. Hiçbir şey demedi. Çekti gitti zaten bir şey demeye ben yüzümü çevirdim öbür tarafa. Kapıyı vurdu gitti. Kaldım tek başıma. Kendimle hesaplaşıyorum. Kendimle konuşuyorum. Ne yaptım? Niye bunu şimdiye kadar yapmadın, şimdi yaptın? Keşke önceden yapsaydın. Hep böyle kendi kendime böyle. <sighs> Gitti. İçimden de bir şey koptu. Ama şöyle koptu. Bir yandan içim böyle oh olsun dedim. Bir yandan da kalbimde hala biraz böyle sıkıntı oldu. Ağrıdı kalbim sanki bir şey oldu. Ondan sonra çekti gitti. Şimdi sonrasında alışkanlık olmuş ya. Aynı evde şey yapsın. Yani aynı evi paylaştığın için alışkanlık oluyor. Ama onu şöyle yendim. Yani evi değiştirdim. Gerçekten evi değiştirdim. Ya şöyle hemen birden değil tabii. Arkadaşlarıma gittim. Oraya gittim, buraya gittim. Sonrasında zaten ev sahibi orayı satacaktı. Evi ben boyattım. O kadar masraf yaptım. Adam dedi ki ev sahibinin dedi. Oğlu gelecekmiş dedi. İngiltere dedi, Almanya demedi bu sefer. Dedim ki ben de safım bilmiyorum. Aa öyle mi yani dedim. Aa o zaman tamam dedim. Bak yemin ediyorum samimi söylüyorum. İnandım. Şimdi inanmıyorum. Ama işten geçti. Evi de boyattım. Tertemiz. Öyle bıraktım çıktım. O diğeri için değil. Ama o da bahane oldu. Eşyaları da oradaki görevliye verdim. Hiçbir şey almadım. Belirli bir süre 1-2 ay arkadaşımla kalmıştım. Sonra ev tuttum işte. Sonra tekrar başka bir sayfa açmak adına ev tuttum başka ilerleyen zamanlarda. Onu da bu hikayeyi böylece tamamlamış olduk. Arkadaşlar sonunda tamamladık. Part 7 mi oldu, 8 mi oldu bilmiyorum ama başka bir hikayede tekrar buluşmak adına kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.